Şimdi e, yandaki kirpikleri yapacağım. Yani şu yandaki kirpikler olacak. Bunu da tekrar boyun kısmından gireceğim. Ama şu ipimin boşlukta olan yerini bulayım. Evet. Boyundan giriyorum. Hemen bir bir altındaki ilmekten çıkıyorum. Şuradan. İlmek boşluğundan. Bakın buradan çıktım. Evet. Bunu da hemen bir hizasındaki ilmek boşluğundan tekrar batırıyorum iğnemi. Yine boyundan çıkıyorum. Burası. Tekrar şu şekilde bir alt ilmekten çıkıyorum bu sefer. Biraz önce çıktığım yerin bir alt ilmeğinden çıkıyorum, ilmek boşluğundan. Dikkat edelim. Çektiğimiz zaman bunlar sıkışmasın. Evet. Şimdi bunu şu yukarıdaki buraya sabitleyeceğim. Buradan giriyorum iğneme tekrar. Evet, burada üçgenin bir kenarını oluşturdum gibi. Bakın. Daha sonra bunun içini birkaç iple dolduracağız. Tekrar bu dipten çıktım. Yine buraya batıyorum. Yani bu üçgenin içine dolduracağım. Ortası beyaz görünmeyecek. Bakın iğnemi hep boyundan çıkartıyorum. Bu şekilde biraz da şöyle yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi burayı doldurdum. Şimdi tekrar boyundan giriyorum. Birazcık bu kirpiğin ucunu uzatacağım. Çıktığım yeri şimdi göstereceğim size. Önce ayarlayayım yerine. Evet.
Biraz zorlandım burada. Hı. Şimdi çıktığım yere, evet, kameradan kaydı ama ben göstereceğim. Şimdi bir sonraki ilmek boşluğu değil de bu ilmek boşluğuyla diğer ilmek boşluğunun arasından çıkacağım. Bakalım çıkmış mıyım oradan? Evet. Şimdi şöyle tam bir ilmek boşluğu sonrası değil, bu iki, bir ilmeğin arasından çıktım. Yani azıcık bir milim uzatacağım bu kirpiği. Biraz kısa göründü gözüme. Siz de uzatabilirsiniz. Bu şekilde bakalım hemen. Evet. Şu ölçü bakın güzel oldu. Şimdi buradan e, bu ipim kısa geldiği için çıkarttım ben. Daha sonra onu e, sabitleyeceğim boyun iç kısmına yine. Şurayı doldurmam lazım. Bunun için hemen iğneme bir ip geçiriyorum. Burayı da doldurup size göstererek e, dolgu işlemini yapmak istiyorum. İpim bittiği için yeniledim ipimi. Tekrar bir ip geçirdim iğneme. Buranın içini dolduracağım. Kirpiklerinizin uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz aslında. Daha kısa olsun istiyorsanız biraz önceki kadar kalabilir. Ben sadece biraz daha uzatmak istedim. Diğer bebeğimde de öyleydi çünkü. Aynı olsun istiyorum. İki bebek arasında fark olsun istemiyorum. Size de o şekilde anlatmak istiyorum çünkü. Evet, buradan çıktım. Şu aradaki boşluğu dolduracağım. Hem bunun uzattığım yerin kenarı daha temiz görünsün, düzgün görünsün. Şu aradan batıyorum, boşluğumu dolduruyorum. Üçgen şeklinde kirpiklerimiz, üçgenin bir yarısı gibi düşünebiliriz. Evet. İpi de bayağı uzun kesmişim yine. Evet, bakın şimdi burası bu şekilde. Bir tane de altına kirpik yapıyorum.
Onu da hemen bir altındaki ilmek boşluğundan çıktım. Bakın şu şekilde. Gözlerde biraz yine oyalanıyoruz. Ama güzel olması için adım adım ağır bir şekilde yapmakta fayda var. Evet, bunu da şu şekilde aldım. Şuraya bir ilmek atladım. Diğer ilmeğin içine. Hatta aynı hizada olsun. Bir ilmek atladım. Diğerinin, diğer ilmeğin ortasına batıyorum. Bu ilmek ortalarını da kullandık. Evet, bir buçuk ilmek olmuş oldu. Şimdi bunu da alttan çıkartıyorum. Evet, tekrar buraya da üçgen formunu vereceğim. Buradan dipten yine çıktım. Tekrar ilk çıktığım yerden tekrar biraz önce girdiğim yere, aynı yere giriyorum. Şimdi tekrar boyundan giriyorum. Aynı bu dipte çıktığım yerin birazcık üstünden. Şimdi ben diğer bebeğime bakarak yapıyorum bu gözleri. Normalde herhangi bir yere yazmadım. Yani ikinci sıradan gir, üçüncü sıradan çık gibi bir şey yazmadığım için diğer bebeğime bakarak yapıyorum. Evet, bunu da tekrar aynı şu noktadan giriyorum. Burada bu kirpiğimi biraz kalınlaştırdım. Evet. Evet. Bakın bu şekilde yaptım. Hatta şurayı da aynı hizada değilse şu ilmek hizasında bir bu taraftan tekrar orayı doldurabilirsiniz. Ben de şimdi öyle yapayım. Evet. Şu hemen birazcık ilerisinden yine yarım ilmek diyelim artık buna. Birazcık ilerisinden çıktım. Şu şekilde Şöyle alttan yine şu altına bir çizik yapmıştık ya ipimizle. Oradan girdim. Boyundan çıkıyorum. Hemen bakalım, orası da biraz uzadı mı? Kirpik, evet uzadı. Şimdi artık şu sıkıştırdığımız dikiş yaparken böyle içe doğru gömülen yerleri iğnemizin arka tarafıyla şu şekilde biraz içeriden yukarı düzeltelim. Şimdi burayı bu şekilde yaptım. Evet, bitti artık kirpiklerimiz. Ee, buradan sonra kenar konturlarını yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Hemen çıktığım yeri tekrar göstereceğim size. Şurası. Daha net göstereyim. Yaklaştırıp. Şuradan çıktım. Buradan çıktıktan sonra bunu şu şekilde gözün etrafından dolandırıyorum böyle. Bakalım hemen. Evet. Şuradan gireyim ben size çıktı, girdiğim yerin sayısını söyleyeceğim şimdi. Önce ben ayarlayayım yerini. Evet. Şu bitiş yer, bitiş yerinden sonra bir, iki, üç. Üçüncü ilmek. Buradan girmişim. Evet, çok da güzel oldu. Şimdi tekrar boyundan girip şöyle şuradan çıktım. Bu çıktığım yeri nasıl belirleriz? Onu da söyleyeyim. Şurasıydı bizim ipi dolandırdığımız yer. Bu ikisinin ortasını. Tam ortasından sabitliyorum bunu. İplerimiz kaymasın. Boyundan çıkmayacağım. Yanlış çıkıyordum. Sabitliyorum buraya. Yani şu buradan çıktım. Üzerinde bu ipim. O ipin üzerinden şu şekilde sabitledim. Şimdi buradan çıkıyorum. Bu tarafı da sabitleyeceğim çünkü siyah kontur yaptığımız ipimiz yerinden kaymasın diye. Bunu da buradan bu ipimi yine buraya sabitliyorum. Bir de şu köşeden Çıktım. Çok fazla çekip sıkıştırmayın. Hafif. Bir de buradan sabitliyorum. Daha sonra bitiriyorum. Evet, göz çevremiz işlemesi bu kadar. Bu şekilde düzeltiyorum. Evet, bakın. Gözümüz bitti. Aynı burada yaptığım işlemi videoyu geri alıp diğer tarafa uygulayabilirsiniz. Bu sefer ne yapacağız? Buradan bu tarafa geleceğiz. Aynı sayıda diğer tarafa yapabilirsiniz. Ee, şu içinden parmağımla birazcık göze doğru alttan böyle müdahale edip düzeltme işlemini de yapabilirim. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde oldu. Aynı işlemi tekrar buraya yapıyoruz. Ee, ben de göz ışıklarını yaptıktan sonra yapacağım bu işlemi. Ama arada herhangi bir fark yok. Bu işlemi buraya da uygulayacağız. Şimdi bu altındaki ipleri ben daha önce kullandığım siyah ip, bu da sonra kullandığım siyah ip. Bunu birbirine bağlayıp burada bitirebilirim. Siz de böyle bir iki tane ip olduysa altta onu bağlayıp bitirebilirsiniz. Ya da tekse ipiniz boyun iç kısmından daha önce gösterdiğim gibi şu iç ilmeklerinden düğüm atıp sonlandırabilirsiniz. Evet, gözlerimiz bitti ama ben bir ara verdiğimizde gözlerime dikkatli baktım. Ee, şurada bir kıvrım yapmak istedim. Hemen küçük bir noktada. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Burayı atlamayalım. Evet. Diğer e, kafamın bunun yaptığım sayılarına göre yapmaya çalıştım. Ancak tabii her zaman e, gözlerimizi koyduğumuz yer ya da ilmek e, yerleri bazen farklı denk gelebiliyor. O yüzden e, burada bir yukarı gelebiliriz diye düşündüm. Yani şuradan çıktım, bakın boyun kısmının Boyun kısmından girdim. Şu bitişimizin, bitişimizin yanındaki ilmeğin bir üstünden çıktım. Yani ben şurada şöyle bir kıvrım vermek istedim. Onu da nasıl yaparım? Zaten siyah ip çok belli, e, birleştirmeler fark edilmiyor. Hemen şu altından giriyorum. Tekrar boyundan çıkayım daha rahat anlatabilmek için. Evet, şu kıvrımı yapalım istedim. Alttan çıktım boyundan, tekrar yukarıya girip bu sefer şu kısımdan çıkıyorum. Burayla birleştiriyorum. Tekrar şu ilk girdiğim yerden bir daha giriyorum. Yani burada bir kıvrım yapabiliriz. Daha hoş duracak. Diğerinde çünkü diğerinin sayılarıyla o şekilde orada bir kıvrı, kıvrım oluşmuş. Bu şekilde. Şimdi ben bunu yine içini güzel bir şekilde dolduracağım. Şurada keskin bir çizgi olmasın diye birazcık yukarıdan çıkıyorum. Elyaflarımız da geliyor bizimle. Şu şekilde de bunu, evet, tekrar bu noktaya, hep aynı noktaya giriyorum bakın. Çıkıyorum. Sonra şu gözümüzün, kirpiğimizin altından çizgi oluşturduğumuz hizaya gelip tekrar buradan bunun biraz üstüne gelip burayı kapatabilirim. Hatta bir bu taraftan çıkıp şu şekilde de yapabilirim. Evet, yine yani şuranın üzerine örtüyorum ben ve e, açıklıklar, arada boşluklar görünmesin diye. Şimdi bitirdim sanırım. Bakalım hemen. Evet. Şöyle düzeltiyorum. Evet, biraz daha yukarı doğru bir kıvrım oluşturmuş oldum ben. Gayet de güzel oldu bu sefer.
Şöyle göz kenarlarımızı düzeltelim. Evet, şu şekilde. Evet, burada kıvrımı oluşturduk. Aynı bu şekilde buraya da yapabilirsiniz. Söylediğim gibi. Şimdi yine ben bu ipi bu alt kısımdan biraz önce söylediğim şu şekildeydi. Düğüm yapabilirsiniz dediğim. Daha önceki bölümlerde de yapmıştık. Boynun alt kısmının iç tarafındaki ilmekten şu alıyorum ben. Buralar boyunu diktiğimiz zaman görünmeyecek iç kısımda olduğu için düğümlerimiz. O yüzden rahat buralardan düğüm yapabiliyorum. Evet, bu gözümüzü bitirdik. Şimdi kaşlarımıza geçeceğiz. Ee, iğnemize şöyle bir canlı pembe renk iple yaptım ben dudakları ve kaşları. Ee, Yarn Art Jeans marka ip bu da. Canlı pembesi var. Kullanabilirsiniz ya da evinizde herhangi bir pembe ipi kullanabilirsiniz kaşlarınızda ve kaşlarında ve dudaklarında. Şimdi kaş yapacağım yeri belirliyorum önce. Diğer bebeğime de bakıyorum, bir taraftan yanıma koydum bebeğime. Şimdi şu bitiş hizasından değil, bir iç hizadan saymaya başlıyorum yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört. Evet, dört, beş. Şöyle yaptığımız zaman da saçımızı böyle indirdiğimiz zaman da e, yukarıdan benim bir, iki ilmek boşluğum kalıyor. Ama buradan saydığım zaman şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Önemli olan alt hizanın e, aynı benim saydığım gibi olması. Yukarıda iki ya da üç boşluk saçınızı koyduğunuz yere göre değişebilir. Alttan sayalım. E, tekrar ediyorum. Kenar bitiş yerinin bir içindeki e, boşluktan saymaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş. Burası. Şimdi boyundan girip buradan çıkacağım. Buraya bir tane toplu iğne bırakayım ben. Evet. Oradan çıkacağım şimdi. Böyle çıktım.
Şimdi yan tarafa doğru bu ilk çıktığım ilmekten sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciye batıyorum. Aynı hiza. sekizinciye batıp bu aynı pembenin olduğu yerden çıkacağım. Buradan çıktım. Şimdi tekrar bu çıktığım boşluktan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu sefer dördüncü ilmeğe giriyorum. Şu şekilde yapayım. Dördüncü ilmeğe girdim ve aynı buradan tekrar aynı noktadan çıkıyorum. Çıktım. Tekrar şu biraz önce battığım yere tekrar aynı noktaya giriyorum ve bu kaşım oldu. Şimdi diğer kaşıma geçeceğim. Aynı burada da elime bir toplu iğne alıp sayayım. Şimdi burada da aynı bunun bu hizanın bir iç tarafına girmiştik. Bu tarafındaki ilmeğe. Aynı bunun da buradan bir iç tarafından çıkacağım. Şöyle çıktım. Evet. Şöyle bakıyorum. Yine de bakalım kaşlarımızın iki tarafının hizası aynı mı diye. Bazen ilmeklerin gidiş yönüne göre değişebiliyor. Evet, buradan da tekrar bu tarafa doğru bir aynı ilmek içinden başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz girdim. Buradan tekrar çıktım. Umarım kaymamıştır ekrandan görüntü. Birden ekrana bakmadım burayı sayarken. Evet, ama bu taraftaki işlemi buraya uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye girdim. Tekrar buradan çıkıyorum. Şimdi şu şekilde kaşlarımız aynı hizada oluyor biliyorsunuz. Buradan giriyorum ve boyun alt kısmından yine çıkıyorum.
Bu şekilde. Evet, bitirdim kaşlarımı da. Şimdi dudaklarımı yapacağım. Evet, kaşlarım da aynı oldu, eşitlendi. Dudaklarımı da şu gözün bitiş hizasından şöyle sayıyorum, bakıyorum. Şimdi bu bitiş şurası bir, iki, üç, dört. Buradan bir çıkayım. Buradan çıktım. Diğer tarafta da aynı olacak. Evet, son artık siyahla kapama işlemim. Evet, ağzını da bu şekilde yaptım. Evet, lol bebeğimizin yüz işlemi de bitti. Bu gözde ben daha sonra yapacağım. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayalım. Ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz yorum kısmına. Ee, görüşmek üzere diğer bölümlerinde. Hoşça kalın.